Karabük'ün Yenice ilçesinde, tünelde iki otomobilin çarpışması sonucu bir kişi öldü, biri çocuk 7 kişi yaralandı. Kaza, Karabük, Zonguldak Karayolu'nun Alaçamkaya tünelinde meydana geldi. Karabük yönüne giden Hasan Özgün idaresindeki 42 plakalı otomobil, karşı yönden gelen Ümit Bahadır idaresindeki 78 plakalı otomobil ile kafa kafaya çarpıştı. İhbar üzerine kaza yerine AFAD, itfaiye, sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kazada, Hasan Özgün, Zühre Özgün, 2,5 yaşındaki Asel Özgün, Ümit Bahadır, Necla Dedeoğlu, Şahin Dedeoğlu, Ahmet Karakuş ve Halil Karakuş yaralandı. Yaralılar, ambulanslarla Karabük Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralılardan durumu ağır olan Ahmet Karakuş, yapılan tüm müdahalelere rağmen yaşamını yitirdi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Siz basın mısınız?
Geldi işte, en büyük kaza bu.
En büyük abi, onda sıkıntı var.
Aha, bunda en büyük zaten. Abi yol aç, yol aç. Abi sen biraz çek bunu.
Yenice.
Abi burayı boşaltma. Bir şey olmayanlar
Geç buraya.
Evet, bir kırmızı, bir kırmızı abi. Kırmızı abi, kapıyı aç.
Yenice.